Hepinize merhaba. Bugün sizlerle çok e, sevdiğim bir ürünle tıraş olacağız. E, hazırsanız ürün tanıtımına geçelim. Mach üç Charcoal bıçağımız. Mach üçün yeni çıkardığı bir ürün. Ve gayet güzel olduğunu söylüyorlar. Bakalım güzel mi? Bu arada şunu da söyleyeyim. Bir haftalık sakalım var neredeyse. Yani beş altı günlük de hani bir hafta da olabilir. Max yani en, en kötü beş altı günlük yani öyle söyleyeyim. Skinguard Sensitive tıraş bıçağım, şey, tıraş bıçağı değil, tıraş jelimiz. Sıcak suyumuza bekleyen Isana Men fırçamız var. Ve Nivea Deep Dimension kremi alıp hemen geliyorum. Evet. İçinde Nivea Deep Dimension Body Cream var. Onu da şöyle koyalım. Suyun ısınmasını bekliyorum. İlk önce yüzümü bir sıcak suyla nemlendireceğim. Ardından tıraş jelini fırçaya sıkıp köpürteceğim. Onun dışında iyisinizdir umarım. Tıraşlarınız tahrişsiz ve keyifli geçiyordur. Gününüz de keyifli geçiyordur. Hayatınız da aynı şekilde. Şahsen benim hayatım keyifli geçiyor. Tıraşlarım güzel geçiyor. Video çekiyorum. Hani sizler de görüyorsunuz. Her şey yolunda onun dışında. Umarım sizler de iyisinizdir, tekrardan söyleyeyim. Su ısınmışken yüzümü yıkıyorum. Evet. Fırçam bayağı bir ıslandı. Şöyle suyunu süzüyorum. Fırçam gördüğünüz gibi Isana Men, hatta buhardan bayağı bir çıkmış vaziyette. Bayağı sıcakmış.
Büyük bir aksilik. Fırça yerinden çıktı. Her nasıl olduysa. Bir şeyi böyle kullanmak durumunda kalacağım. Daha önce de yerinden çıkmıştı ama oturttum. Herhangi bir yapıştırıcıyla da yapıştırdım. Çıkmaz diye düşündüm. Ve tut dediğim gibi olmadı herhalde. Bu sefer Japon yapıştırıcısıyla bir daha yapıştıralım. Hemen koruma şeyini çıkarıyorum. Ve tıraşımıza başlıyoruz. Vallahi çatır çutur alıyor. Tertemiz aldı maşallah. Şimdi bu tarafa geçelim. Gayet güzel oluyor. Yani bir haftalık sakalı net tertemiz yapıyor.
Şöyle iyice geçelim ki sinek kaydı olsun. Bu biraz kısa sürebilir çünkü hani geleneksel tıraş gibi daha uzun ve keyifli değil de modern tıraştır bu zaten. Kısa sürede geçer. Hani kısa ve zahmetsiz yolla tıraş olmanızı sağlıyor bu ürün aslında. Jelin kokusu da çok güzel bu arada. Sevdim. Daha önce de kullanmıştım. Oradan biliyorum. Çok tıkanma yapmadı da biz yine şöyle bir temizleyelim. Evet, ufak bir yerimizi kestik. Dudağımıza geldi. Evet. Bakayım şurada kalmış. Şimdi yüzümü soğuk suyla yıkayacağım. Dudağımı, hem dudağımı da yıkayayım. Biraz bayağı bir kanamış. Onun dışında tıraşımız bitti. Krem süreceğim ve tamamdır.
Evet, bakayım. Gayet güzel, hiçbir şey kalmamış. Gayet sinek kaydı bir tıraş oldu. Hani cidden müthiş bir alet ve tavsiye ediyorum. Şimdi yüzümü kurulayıp ardından balsamımı süreceğim. Ve ondan sonra da tıraşımız tamamdır. Hemen buradan alıyorum. Diğer taraf olması lazım. Evet, buradaymış. Şurada çok az kalmış. Orayı hemen bir ufak bir miktar jel sürüp şöyle şey yapalım. Evet. Tıraşımız bitti. Şimdi sıra balsamla geldi. Havlumuzu asalım. Şu kadarlık bir balsam işinizi görecektir. İsterseniz sakal bölgenize sürebilirsiniz. İsterseniz komple yüzünüze sürebilirsiniz. Ben komple yüzüme sürmeyi seviyorum.
Evet. Bu kadar. Balsamı da sürdük. Tıraş bıçağı dediğim gibi gayet mükemmeldi. Bir haftalık sakalı çatır çatır kesti. Hani böyle bir ürün bence Turbo'dan sonra en iyi ürün bu olabilir. Cidden bıçakları keskin ve kayganlaştırıcı bandı bayağı bir güçlü. Bu tabii ne kadar gideceği sakal yapısına göre bir de yoğunluğuna göre değişmek, değişmekle birlikte hani ben de bir on defa gider diye düşünüyorum. Onun dışında başka söyleyeceğim bir şey yok. Hepinize mutlu günler diliyorum. Mutlu, keyifli tıraşlar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.